Sağ olsun Sinop'umuzun duyarlı vatandaşları bu kara güne ortak olmak suretiyle herkes karınca kaderince Sinop Kapalı Spor Salonumuza temel ihtiyaç malzemeleri getirmektedir. Burada da önemli olan yetkililerden boş koli ihtiyacının olduğu söylendi. Biz de tabii hemen İ V D olarak sağ olsun Gerze ilçemizin birçok kişimize, insanımıza ekmek kapısı olan Barbaros Motor'un müdürü Eser kardeşimizi arayarak onlar da ciddi miktarda boş koliyi hemen kapalı spor salonumuza getirmek suretiyle buradaki ihtiyacı giderdiler. Biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir duyarlı davranışta bulundukları için Barbaros Motor'a da şükranlarımızı sunuyoruz. Az önce de ifade ettiğimiz gibi bugün birlik ve beraberlik günü. Bugün Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da yaşanan felaketin yarın Allah göstermesin tabii ki yaşadığımız bu illerde de Sinop'umuzda ve yakın illerimizde yaşanması düşüncesiyle de seferber olmamız lazım. Ve tabii bu anlamda da bu konuya çok ciddi bir şekilde soğukkanlılıkla yaklaşmamız gerekiyor. Bu anlamda da her türlü şekilde insanlarımızın mağduriyetini gidermek için seferber olduk. Seferber olmaya da devam edeceğiz. Buradayız. Yarın da buradayız. Gerekiyorsa üç ay, beş ay, bir sene daha e, oradaki insanlarımızın mağduriyetini gidermek için mücadelemize devam edeceğiz. Sağ olsun il başkanımız hemen bu konuyu bize aktardı ve acil bu ihtiyacın olması gerektiğini söyledi. Barbaros Motor'u aradık ve kendileri de hemen bu ihtiyacımızı giderdiler. Çok teşekkür ediyoruz. Bütün iş adamlarımıza sesleniyorum buradan. Bugün birlik günü. Herkesin ekonomisi müsait olduğu nispet ölçülerde destek vermesi lazım. E, devlette milletimiz el ele olmak suretiyle hareket etmemiz lazım. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Ajans Sinop'a tüm buradaki ihtiyaç olan malzemelerin yerlerine ulaşmasındaki gösterdiğiniz çaba, gayret ve yetkililere seslenmek, iş adamlarına seslenmek suretiyle ortaya koyduğunuz performans için de çok teşekkür ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, Sayın Başkanımın söylemiş olduklarının hepsine canı gönülden katılıyorum. Ki malumunuz e, acı hepimizin ortak acısıdır. Hani fazla söyleyecek de söz bulamıyorum. Elimizden geldiği kadar yedi yirmi dört maddi manevi.